Öğrenciler ile bir araya gelen İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Polat, "Hayattaki hiçbir başarı tesadüf değildir. Her başarının altında mutlaka bir emek yatar" dedi. Destekleme ve yetiştirme kurslarını yerinde incelemek amacıyla Hüseyin Avni İncekara Fen Lisesi'ni ve Nevşehir Anadolu Lisesi'ni ziyaret etti. Okulların idarecilerinden açılan kurslarla okulların fiziki durumu ve yürütülen çalışmalarla ilgili bilgi alan Milli Eğitim Müdürü Mehmet Polat, sınıfları ziyaret ederek öğretmen ve öğrencilerimizle bir araya geldi. Göstermiş olduğunuz gayret başarıya dönüşecektir. Öğrencilerle bir süre sohbet eden İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Polat, sevgili gençler, hayattaki hiçbir başarı tesadüf değildir. Her başarının altında mutlaka bir emek yatar. Göstermiş olduğunuz gayret, planlı ve disiplinli bir çalışma ile size başarı olarak dönecektir. Destekleme ve yetiştirme kursları sizler için çok büyük bir fırsat. Bu kursları iyi değerlendirmeniz sizlerin yararına olacaktır. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar diliyor ve başarılı olacağınıza yürekten inanıyorum. Kurslarda görev olarak özverili çalışmalarını sürdüren idareci ve öğretmenlerimize de çok teşekkür ediyorum. Desteklerini her daim yanımızda hissettiğimiz değerli velilerimize de öğrencilerimizin eğitim, öğretim süreçlerine katkılarından dolayı şükranlarımı sunuyorum dedi.